Olama değmez hayat bu göz yaşlarına. Ya dayı çalamıyorsun işte. Niye beni güzel çalıyorum işte ya? Öyle değil bir kere. Anne. Ne annesi be? Ne bileyim ya. Ne olacak benim halim? Ali Kemal'in keyfini ne zamana kadar bekleyeceğim? Niye hala bizde kalıyor bu? Şişt. Çocukların yanında böyle ak sabuk konuşma Ahu. Ama... Ya git yüzünü gözünü yıka, güler yüzle yanımızda otur... ...ya da odandan dışarı çıkma. Daha ne kadar bekleyeceğim anne? Niye bir çare bulmuyorsunuz? Böyle giderse çok kötü olacak. Bak söylemedi demeyin. Ne olacak? Mahkemeye mi gideceksin? Şimdi size başka bir şarkı çalacağım prensesler.